İlk defa geldim ve gerçekten çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Memnun kaldım yani, Karadeniz'i hiç böyle bilmezdim. <laughs> Gayet güzelmiş.
Geldiğinize değdi mi yani? Beklediğinize değdi mi?
Kesinlikle. Yani bundan sonra artık zaten bu taraftayız. <laughs> Herkesi bekleriz. Kesinlikle. Ya yeşillik, deniz, insanları çok cana yakın. Yani başka ne diyebilirim? Doğa harikası ya. Her şey bir arada.
Çok beğendim. Karadeniz'e ilk kez geliyorum. Benim için çok güzel bir atmosfer. Hani yeşili, doğası, denizi çok beğendim. Buraya da yeni geldim. Daha gezeceğiz. <laughs> Ama çok hoşuma gitti. Arkadaşım Ordulu. İyi ki de buraya atandı geldi.
Ordulu.
İyi ki de Ordu. Çok güzel bir şekilde beni gezdirdi.
Ben memleketimi çok seviyorum. Tabii ki herkes gelsin çok istiyorum. Ben manzara görgüsüz bir insanım. Aynı zamanda piknikçi bir insanım. Arabamın arkasında sobam var. Doğayla iç içe olmak benim için çok keyifli.
Uzun zamandır Perşembe'nin içerisinden gitmiyor. Hani yani hep genelde merkezden, o köprünün olduğu yerden, köprü diyorum İstanbul'da zannettim herhalde kendimi.
Ha.
<laughs> Şeyden gidiyoruz, tünellerin olduğu yerden ama uzun zamandır Perşembe sahil yolunu kullanmamıştım. Sakin şehir olmanın gerçekten hakkını veriyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla burada olmak yıllar sonra, ben daha önce 2019'da sanıyorum burada geldim ve fotoğraf çekildim. Bu kadar gelişmiş değildi. Çok şey katmışlar bence Ordu'ya. Dolayısıyla ben şu an tekrar burada olmaktan çok çok mutluyum.
Hoynat Adası Perşembemizin sakin güzide bir ilçemiz zaten. Ordumuzun güzide bir ilçesi. Hoynat Adası da kendini geliştirdi. Buranın belediye başkanı da buralara hani bayağı ilgi gösterdi Cihat Başkanımız. Hani gelen, il dışından gelen turist arkadaşlar olsun veya buralı olup il dışında yaşayanlar güzide yani burayı tavsiye edilen bir yer. Geziyorlar, görüyorlar, fotoğraf çekiniyorlar, sosyal medyaya atıyorlar. Hani herkese tavsiye ederim. Doğal bir güzellik. Denizde iç içe. Az 5 metre, 3 metre ilerimiz yeşillik, aşağısı deniz kenarı mavilik. Hani herkese tavsiye ediyorum.